Evet, birbirinizle evlenmek istediğinizi bana WhatsApp üzerinden yazılı olarak bildirdiniz. Yaptığım çok da uzun olmayan araştırmalar sonucunda evlenmenize mani bir durumun olmadığını tespit ettim. Ve şimdi bir kez daha misafirler ve şahitlerimizin huzurunda sözlü olarak evlenme isteğinizi beyan ederseniz evlenme akdinizi gerçekleştireceğim. İnşallah. Evet, siz Sayın Nazlı Soysever. Efendim, yemekleri yemek sepeti sponsorluğunda yapmayacağına, haftada bir gün kocana arkadaşlarıyla PlayStation oynama izni vereceğine, mutlulukta, sağlıkta eşinin yanında olacağına söz vererek, yanında tatlı tatlı sırıtan Buğra Ercan'ı hiç kimsenin baskısı ve etkisi altında kalmadan özgür iradenle eş olarak kabul ediyor musun?
Evet.
Evet, siz Sayın Buğra Ercan.
Acaba ne gelecek?
Kısmet. Evlilik, nişan, söz, ilk el ele tutuşma gibi bütün özel günlerin her yıl dönümünde bir buket çiçek ve ufacık bir hediyeyle kutlama yapacağına, ayrıca çoraplarını topaç yapıp salonun orta yerine fırlatmayacağına, mutlulukta, sağlıkta eşinin yanında olacağına söz vererek nişanlı Nazlı Soysever'i hiç kimsenin etkisi ve baskısı altında kalmadan özgür iradenle eş olarak kabul ediyor musun?
Evet.